Girişten daha genelden spesifiğe doğru ilerleyeceğiz. Hiç bu konuyla ilgili bir şey bilmeyen daha genç kardeşlerimiz ilk başta biraz birkaç giriş kitabı önereceğim. Başka giriş kitapları da var ama bunlar benim tercihlerim. Bunlardan biri Şerafettin Turan'ın Türk Devrim Tarihi kitabı. İkinci kitap bir tüm general tarafından Celal Erikan tarafından yazılmış bir kitap. İş Bankası. Milli Mücadele'nin ilk yılıyla ilgili Kronik'in bastığı Tayyip Gökbilgin'in Milli Mücadele Başlarken kitabı da çok güzel bir kitap. Sabahattin Selek'in Anadolu İhtilali ile Milli Mücadele. Aslında Anadolu İhtilali daha meşhur olanı ama ben bunu Milli Mücadele için daha değerli buluyorum. Mahmut Goloğlu. Bu adam çok enteresan bir adam. Kimsenin kullanmadığı o dönemde kaynakları kullanmış, çok detaylı okumuş meclis zabıtlarından konuşmalara kadar. Ve Trabzon'da böyle unutulmuş biri diyebiliriz. Gene çok önemli. Kim kitap İstanbul Hükümetleri ve Milli Mücadele diyor ama Sina Akşin'in daha sonradan gene İş Bankası'ndan çıktı ama benim kendi kopyamda gene okurken paramparça ettiğim çok önemli bir eser. Sina Akşin hakikaten İttihat Terakki üzerine kitabı da çok güzeldir. İstanbul hükümetleri üzerine odaklanıyor ama aslında bütün Kurtuluş Savaşı'nın tarihini anlatıyor. Çok detaylı anlatıyor ve bir sosyal bilimci ciddiyetiyle ve argümanlarla anlatıyor. Dediğim gibi papağan gibi tekrarlamıyor. İstiklal Harbi'nde İranlı bir subayın anıları Kronik'ten buna bakabilirsiniz. Enteresan bir eser. Kazım Karabekir tabii burada çok önemli çünkü Kazım Karabekir İstiklal Harbimizin esasları ve İstiklal Harbimiz. Ali Fuat Cebesoy'un Milli Mücadele Hatıraları. Bunun siyasi hatıraları da var. Bunu da şöyle koyarım. O da çok önemli. Bu hatıralar da hakikaten çok enteresan anekdotlar içerir ve aslında bu hatıraların toplamını bu genel kitaplarda okursunuz genelde. Belirli kısımları Kurtuluş Savaşı'ndan bahsediyor ama dönemi anlamak için en iyi kitaplardan biri. Suyu Arayan Adam. Bu üç kitap hakikaten çok değerli bir askeri tarihçi olarak çok. Normalde askeri tarihçiler hep askerlerden çıkar. Onların da kalemleri çok güçlü olmaz. Kalemde güçlü biri. Özellikle bu ikisi, bu Kurtuluş Savaşı'nın biraz sonrası ama bir devlet nasıl kuruluyor onu çok detaylı, inanılmaz güzel arşiv çalışmalarıyla göstermiştir. Her üçünü de tavsiye ederim.